Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz. 100 gün hayatta kalmaya çalışıyoruz. Uçuş modunu açtım. Şöyle de kapanıyor. Evimi gösteriyorum. Burada bir yerdeydi. Tamam şu. Evet arkadaşlar, bu mavi ev benim. Su mavisi diyelim. Yani. Şöyle bir bakalım. Üstümüze bakacağım. Evimin kapısı şuradaydı. Yanlış evi söylemişiz arkadaşlar. Benim evim buradaydı, evet. Yok yok, bu değildi. Benim evim kırmızı bir şeydi. Ha, burada. Evet arkadaşlar, evim burası. Şöyle göstereyim. Evi değiştirecektim zaten. Evet arkadaşlar, bu oda benim. Şöyle koyabiliyoruz mu? Koyabiliyormuşuz.
Birazcık yemek yiyip yatacağım arkadaşlar. Şurada balık vardı. Bir çiğ balık, pişmiş balık. Süt de içeceğim. Evet, yemeği yedik, şimdi balık yiyeceğiz. Bir daha balık yiyeyim. Evet arkadaşlar, uyuyorum. Saat kaç arkadaşlar? Bilmiyoruz. Bir daha uyuyacağım arkadaşlar. Yatmayalım o zaman arkadaşlar. Şöyle yapalım. Evet arkadaşlar, şarjım bitiyor. Şarjım 15 kalmış. O yüzden herkese görüşürüz. Bir dahaki videoda 100 gün hayatta kalmaya çalışacağım. Burada olmuyor. Bir dahaki Minecraft'ta yapacağım. Abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Ve isminizi yazmayı unutmazsınız. Zaten ben biliyorum.